Son nefese kadar yeminler içmiş, Allah yolu demiş, kalben inanmış. Dünyadan kaç milyar geluban geçmiş, aşkla yürüdüğü yolca sınanmış. Davası uğruna çileler çeker, gönüllere aşkı muhabbet eker. Şükür beratını göğsüne takar, vefa ummanından içerek kanmış. Bilir yol kutludur, kut almak gaye. Allah'ın rızası en büyük paye. Hakkı virt edinir, yüklenir saye. Bakar ki başına ulu taç konmuş. Örneği önderi, gönüller şahı. Sırat-ı müstakim, kurtuluş rahı. Hakka bende olan neylesin cahı. Ondan fedakara ülkücü denmiş. Allah razı olsun Ozan kardeşimizden. Vefa Mostralık isimli güzel şiir kitabından, eserinden size bir şiir okuduk. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun sevgili arkadaşlarım. Bugün Ülkü Ocaklarımızın yüz doksan dokuzuncu sayısı yirmi yedinci yıldır devam eden Ülkü Ocakları dergimizden Türk Fikir Adamları'la ilgili kitabından Ziya Gökalp'ın e, Ziya Gökalp'ın Prens Perspektiften Toplum Müzalarından İslam ve Temel Dinamiği Tevhid isimli makalemizden bir yazı okuyacağız. Buna devam edeceğiz bugün. İslam, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İslam ve temel dinamiği, tevhid. Burada Auguste Comte kendi yaratımı olan insanlık dini için bu ergümanı kullanırken Ziya Gökalp Türk toplumunun değerler sistemi içerisinde bu çıkarımı İslam dini ve tevhid inancı için yapmış olduğunu unutmamamız gerekir.
Ahlak anlayışı noktasında Gökalp, ahlak menşei itibariyle ferdi değil içtimaidir derken ahlakın mecburiyet, cazibiyet ve kaideler olarak üç temel doktrinini ortaya koymaktadır. Durakim, ahlaki kaideler zorunlu oldukları için kendilerini saydırmaları gerektiği gereği özel bir yetki ve kuşatılmış olarak görülür. O halde mecburiyet ahlaki kaidenin bir özelliklerini oluşturur. Sözlerindeki ahlakın toplumsal yaşam için vazgeçilmez kaideler ortaya koyduğu ve bu normlar sayesinde toplumsal devamlılığın sağlanabildiği görüşü ile gayet tabii etkileşim içerisinde olduğunu görebilmekteyiz. Hayatı anlamlandırmak, anlamlandırmak ve mefkure kavramı. Ziya, Ziya Gökalp'in pozitif ahlak anlayışının ötesinde Türk değerler sistemi içinde ayriyet, ayrıyeten yer edinen kavramları ve ahlak anlayışı içerisinde rastlayabiliriz. Örneğin mef- mefkure kavramını ahlaki davranış ile özdeşleştiren Gökalp, yine ahlaklı bir insanın edindiği görev ve vazifesi gereği milli bir mefkure uğruna bir hayat geçirmesi gerektiğinden dem vurmaktadır. Ziya Gökalp, mefkure hayatımızı ufkuna, uğruna feda edeceğimiz bir mevcut demektir ki ahlaki gayede aynı manaya müfittir. O halde mefkure dediğimiz şey de cemiyeten yani içtimai hayatın şedid bir surette yaşanmasından ibarettir derken de mefkurenin ahlaki boyutuna değinmektedir. Milli bir mefkure olarak Turan'dan ve vatanın bütünlüğünden bahseden Gökalp, insanların uğruna yaşayacak birçok mefkure olması gerektiğini ve bu yolda ancak ahlaklı bir yaşam sürebileceğini savunmaktadır. Burada mefkure toplumu bir arada tutan kolektif bilinç bir aidiyet bağı olarak motivasyon kaynağı olduğunu kadar işlevseldir de. Gökalp sosyoloji paradigmasından ahlak anlayışına, devlet programı önerilerinden edebiyatına her alanda işlevselliği odağa anlamaya çalışılmıştır.
Milli sosyoloji, milli olan sosyoloji. Ziya Gökalp sosyoloji disiplininin medeniyetler bilimi olduğunu vurgulamaktadır. Türk milletini tarihsel köklerini sosyolojik anlamda inceleyerek bir hars medeniyet ayrımı teorisi ortaya koymuştur. Hars, milletin kendi iç müesseselerinin ve ananelerinin toplamı iken medeniyet, medeniyet farklı kültür ve daireleri ile o harsın ortak noktalar, noktalarını yansıtan bir kavramdır. Sosyoloji Gökalp'e göre hem medeniyet daireleri arasında karşılaştırmalar yapılmalı hem de Türk harsının medeniyet dairesiyle olan ortak yönlerini açığa çıkarmalıdır. Bu durumda Gökalp milli sosyologlar için iki görev tanımı çizmiştir. Türk içtimaiyatçıları bir taraftan Türklüğün içtimai tekamülünün hangi seviyesinde bulunduğunu, hangi medeniyet dairelerine mensup olduğunu, bu medeniyetler Türk harsı arasında ne gibi farklar bulunduğunu aramalıdır. Diğer taraftan da milletlerin intizam ve terakkisi gibi içtimai kanunlara tabi olduğunu tetkik ederek milli hayatımıza sekte veren marazi amillerin bu kanunlar dairesinde tedavisine çalışmalı, milli tekamülün de selim bir istikamet vermeye uğraşmalıdır. Klasik modern sosyolojik yaklaşımının Türkiye'deki özgün temsilcisi olarak Ziya Gökalp, dünyadaki ikinci sosyoloji kürsüsünü Türkiye'ye kazandırmış ve Türk sosyologlar için bir asır öncesinden bir görev tanıtımı çizmişken bazı sebeplerle Türkiye'de Gökalp'in sosyoloji geleneği aynı çizgide devam etmemiştir. Gökalp'te kadın ve aile. Ziya Gökalp kadını, kadının toplum içindeki konumunu bir gün toplumun iktisadi ve sosyal hayatına katılarak devletin ve milletin esasını oluşturacak olan kız çocuklarının eğitimini mühim bir kritik görmüştür. Kadının iktisadi hayattaki önemini anlattığı Meslek Kadını adlı şiirinde kadın yükselmezse alçalır vatan, samimi olmaz onsuz bir irfan derken kadın eğitim ve toplumun geleceği arasındaki ilişkisini vurgulamıştır. Aile adlı şiirinde ise ailedir bu devletin, bu milletin esası, kadın tamam olmadıkça eksik kalır bu hayat diyerek kadını devletin ve milletin odağına oturtturmuştur.
İstanbul'un işgal sırasında bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yıllarında işgal kuvvetlerine tutuklanarak bir İngiliz sömürgesi olan Malta'ya sürülen Ziya Gökalp'in bu dönemde eşi Vecihe Hanım'a, kızları Seniha, Hürriyet ve Türkan'a yazdığı mektuplar onun aile mefhumuna bakışını yansıtmaktadır. Bu yazılarında insan beraberlik zevkini, birlik lezzetini aile zümresinde tadar. İnsan aile hayatının lezzetini tattıktan sonraki milletini ve mesleki zümresini aileye benzeterek daha çok sever. Yurdum mesut olsun, yuvam bahtiyar sözleriyle kurduğu vatan aile analojisi derinliklerine bir felsefi tutumunu yansıtmaktadır. Gökalp'ten uygar bir ses, kadın erkek eşitliği. Ziya Gökalp burada Türk toplumunda kadim düşünüş özelliklerinden kadın ve erkek eşitliğinin varlığına dikkat çekerek modern demokratik toplumun dinamiklerini yine kendi özünde saklı olduğunu hatırlatır. Yine kadında erkeğin müsaviliğini adlı mekalesi, makalesinde kadınla cemiyetten dışlanması üzerine düşünür. Bunun sebebini içtimai geri kalmışlık olduğunu söyler. Yani toplumun yozlaşarak kadının konumunu erkeğin bir adım gerisinde tayin etmesinin Türk toplumunun kültürel kodlarının kodlarına ait olmadığını dile getirerek medeni hukuki düzenlemeler önerir ve ekler. Bir şiirinde ailedir bu milletin, bu devletin esası. Kadın tamam olmadıkça eksik kalır bu hayat. Ailenin akla uygun olmak için binası, nikah, talak, miras. Bu üç işte gerek müsavat. Bir kız irste yarım erkek, izdivaçta dörtte bir, bulundukça ne aile ne memleket yükselir. Medeniyet tahayyülünde temel motivasyonun kadının eşit konumuna gören Gökalp, kızların iyi yetiştirilmesi gerektiğini, erkeklerle eşit kamusal haklara sahip olmaları gerektiğini ısrarla vurgulamaktadır. Hatta ıslahatların her şeyden evvel kız mekteplerinde başlaması gerektiğini söyler. Sonuç yerine Gökalp'ın Türk dili yaklaşımı bize neler söyler? Gökalp, Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir dizileriyle Türk milli hüviyetinin müstakil bir varlığının olabileceğini ortaya koymaya çalışmaktır, çalışmıştır.
Ancak Gökalp şunu da iyi biliyordu ki yaşayan Türkçe ile kendi ifadesiyle payitaht dili arasında ciddi uçurumların varlığı patolojik bir durumdu ve kendi Türkçülüğün esasları eserinde bu soruna bir takım öneriler geliştirmeye çalışmıştır. Gökalp'e göre çözüm yaşayan Türkçe'ye kulak vermekten geçiyordu. Bu gayet pragmatist bir yaklaşım olarak abdest, abdest, namaz, Kur'an, cami, ezan gibi Türkçe karşılığı olmayan kavram ve kelimelerin bizlerin canlı tasarrufunda mürekkep, canlı uzviyetler olduğu müddetçe Türkçeliğini vurguluyordu. Dolayısıyla Türk dilinin Türk ulusu ile nefes alan karakteristiğine atıfta bulunarak Gökalp, Türkçülere göre Türk halkının bildiği ve tanıdığı her kelime millidir diyerek Türk milliyetçiliğine yeni bir ufuk kazandırma yollarını arıyordu. Son örnekte hareketle Gökalp, Türk toplumunun inşası ve devam, devamlılığı için çağının tüm düşünsel araçlarıyla rasyonel öneriler ortaya koyduğunu söylemek mümkündür. Gökalp için yönetimin yerli olmasından ziyade milli olana hizmet eder bir mahiyette işlevsel olması yeğlenmektedir. Ve sanıyorum ki Gökalp kendisinden bir asır sonra yaşayan bizler sadece Türk milletini ileriye taşıyacak yöntemler ile seslenmektedir ki bu her daim güncelliğini koruyacak güçlü bir sestir. Evet arkadaşlar, Ülkü Ocakları dergisinde Ziya Gökalp'le ilgili makaleyi burada bitiriyor arkadaşlar. Biz de bugünkü okumalarımızı burada bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma günü sizlere Ziya Gökalp'in Türk Töresi'ni okuyacağım. Bu kitaba başlayacağım inşallah. Biliyorsunuz her Cuma günü Ziya Gökalp okuyoruz. Perşembe günü Türk İslam Ülküsü'nü okuyoruz. Ve böyle devam ediyoruz periyodik olarak. Bu salgın döneminde bu şekilde sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı oluyoruzdur. Bugünkü okumamızı da burada bitirdik. Allah'a emanet olunuz. Cumanız mübarek olsun diyoruz tekrar. Görüşmek üzere.